Var mısınız? Özgürlüğe var mısınız? Demokrasiye var mısınız?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, beraberinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile Zonguldak'a gelerek Madenci Anıtı önünden halka hitap ettiler. Kılıçdaroğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere Millet İttifakı'nda yer alan partilerin yöneticileri, milletvekilleri ve adayları eşlik etti. Madenci Anıtı önü Türk bayrakları ve Cumhuriyet Halk Partisi bayrakları ile donatıldı. Zonguldak caddeleri tıklım tıklım doldu. Emniyet üst düzey önlem alarak alana gelen vatandaşların üzerleri tek tek arandı.
Milletvekili adayımız aynı zamanda Deniz Yavuz Yılmaz. İkinci sıra milletvekilimiz Eylem Ertuğ Ertuğrul. Doğa Şanlıoğlu. Kadın kollarımızdan bir milletvekilimiz Merve Kır. Cemalettin Sağtekin.
İlk konuşmayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yaptı. Zonguldak'ta olmaktan mutluluk duyduğunu ifade eden İmamoğlu, "Gittiğim yerde annelere, hanımefendilere soruyorum. Diyorum ki, gönül rahatlığıyla evladınıza bayramlık alışverişi yapabildiniz mi? İnsanlarımız bayramı seyranı unuttular. Bunu değiştirmemiz lazım. Memleketin bu liyakatsiz, yetersiz, ne yazık ki gündemi milleti olmayan, sadece bir avuç insan olan anlayıştan derhal kurtulmamız lazım. Zonguldak şehri hak ettiği yerde değildir. Zonguldak bunu hak ediyor mu? yirmi bir yıldır bu ülkeyi yöneten insanlar Zonguldak'ı bu duruma düşürmüşse şimdi sandık zamanı, şimdi hesap sorma zamanı. Biz Millet İttifakı olarak vatandaşın hakkını verecek bir ekibiz dedi.
Evet, emeğin şehirdeyiz. Alın terinin, alın terinin şehrindeyiz. Madencilerin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Kaybettiğimiz maden şehitlerine rahmet diliyorum. Bu güzel Zonguldak'ta hemşerilerimle buluşmaktan, Ecevit'in şehrinde olmaktan çok mutluyum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Tabii ben bu sahne işini sevmedim açıkçası. Ben sizle kucaklaşmayı çok isterdim. Aramızda mesafe koymuşlar ama neyse, neyse anlaşılıyor. Biz göreve geldiğimizde ilk işimiz Zonguldak'a çok güzel bir meydan inşa etmek. Meydanları burada güzelleştireceğiz.
İnsanlarımızı buluşturacağız. İnsanlarımızı birbirinden uzaklaştıran, engelleyen ne var ise onu ortadan kaldıracağız. Sevgili hemşerilerim, çok kritik bir zamandayız. Çok önemli bir zaman dilimindeyiz. Belki de bugün bir Mayıs, emekçinin bayramı, işçinin bayramı, alın terinin bayramı. Belki de Türkiye Cumhuriyeti dar gelirlinin, emekçinin, işçinin, memurun, emeklinin bu kadar dara düştüğü dönemi yaşamamıştır. Dolayısıyla ben soruyorum çoğu gittiğim yerde, annelere soruyorum, hanımefendilere soruyorum. Bak daha şimdi Ramazan bayramını geçirdik, önümüzde Kurban Bayramı var. Diyorum ki gönül rahatlığıyla evladınıza bayramlık alışverişi yapabildiniz mi hanımefendiler? İnsanlarımız ne bayramlığını alışveriş yapabiliyor halde ki bayramı seyranı unuttular. Bugün Zonguldak şehri hak ettiği yerde değildir. Emekçinin, kazancın, alın teriyle kazancın şehri ne yazık ki şu anda Türkiye'de en fazla göç veren şehirlerin başında geliyor. Bu Zonguldak'a yakışıyor mu? Zonguldaklı bunu hak ediyor mu? Burada yanlış var. Kıymetli hemşehrilerim, yirmi bir yıldır bu ülkeyi yöneten insanlar Zonguldak'ı bu duruma düşürmüşse, Türkiye'yi bu duruma düşürmüşse, şimdi sandık zamanı. Şimdi hesap sorma zamanı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Zonguldak'ta vatandaşlara hitap etti. Cumhurbaşkanı olduğunda aşamalı olarak beş bin işçi alacaklarının sözünü veren Kılıçdaroğlu, emekçiye yeteri kadar para vermiyorlar. Zaten işçi de doğru dürüst kalmadı. Batan kim? Esnaf. Esnaf da terk etti Zonguldak'ı. Ne yapsın? Çalışan yok, üreten yok, alın teri döken yok, kazanan yok. Gidip alışveriş yapacak kişi olmuyor. Esnaf kardeşim de unutmasın. beş bin işçi çalıştığında en çok esnafta kazanmış olacak. Ve sözüm var. Altı liderin sözü var. Esnaf sahipsiz, esnafı sahipsiz bırakmayacağız. Onların bakanlığını da kuracağız. Esnaf bakanlığımızda olacak. Herkesin kazandığı güzel bir Türkiye inşa etmek için yola çıktık.
Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var. Türkiye'nin huzura ihtiyacı var. Türkiye'nin ayrışmaya, kavgaya değil, beraber olmaya, birlikte olmaya, birlikte çalışmaya ihtiyacı var. Her evde, her mutfakta berekete ihtiyacı var. Birlikte yaşamaya ihtiyacımız var. Bu zor günler geçecek, evet güzel günler mutlaka gelecek. Hiç endişe etmeyin, bunu da sağlayacağız dedi.
Size yürekten teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun. Buraya geldiğimde, Zonguldak'a geldiğimde içimde hep bir burukluk hissederim. Alın teri dökenlerin kenti diye, kara elmasın kenti diye hep düşünürüm. Madenciler için dünya kadar şiirler yazıldı, öyküler yazıldı, romanlar yazıldı. Hayatını kaybedenlerin arkasından hep beraber gözyaşı döktük. Ama emeğin dediğimiz, emekçilerin dediğimiz bir kentin yürüyüşünü de asla unutmadım. Ankara'ya yürüyüşünü de asla unutmadım. Ama bugün Zonguldak bir emekliler kentine dönüştü. Emeklilerin yoğun olduğu bir kente dönüştü. Madeni nereden alıyorlar? Madeni ta Güney Amerika'dan getiriyorlar kömürü. Güney Afrika'dan getiriyorlar kömürü. Dışarıdan getiriyorlar kömürü. Dünyanın parasını ödüyorlar. Dünyanın parasını. elli milyon, altmış milyon dolar paralar ödüyorlar. Allah aşkına şu dağların altında kara elmas var. Ve çalışmak isteyen binlerce kişi var. Söz verdim daha önce geldiğimde. Aynı sözü Allah nasip eder. Cumhurbaşkanı olduğumda sizlerin oyuyla onu da yerine getireceğim. Aşamalı olarak beş bin işçi alacağım. beş bin. beş bin işçi alacağım. Söz verdiler. Yıllardır söz verdiler, yapmadılar. beş bin işçi sözü verdim. Geldiler dediler ki iki bin kişi alacağız. iki bin kişiyi alacağız diyenin üstünü kömürün karasıyla çizeceksiniz. beş bin işçi alacağım diyenin yanına da bir kömür koyacaksınız. Yanına koyacaksınız. Emeğin hakkı olarak koyacaksınız. Hiç endişe etmeyin. Sizin hakkınızı, hukukunuzu her ortamda savunacağım ve gereğini yapacağım. Hiç endişe etmeyin siz. Emekliye para vermiyorlar. Yeteri kadar para vermiyorlar. E zaten işçi de doğru dürüst kalmadı. Batan kim? Esnaf. Esnaf da terk etti Zonguldak'ı. Ne yapsın? Çalışan yok, üreten yok, alın teri döken yok, e kazanan yok. E gidip alışveriş yapacak kişi de olmuyor. Esnaf kardeşim de unutmasın.
beş bin işçi çalıştığında en çok esnaf da kazanmış olacak. Ve sözüm var. Altı liderin sözü var. Esnaf sahipsiz, esnafı sahipsiz bırakmayacağız. Onların bakanlığını da kuracağız. Esnaf bakanlığımız da olacak. Esnaf bakanlığı.
Köylerde kimse kalmadığı için oraların boş kaldığını anlatan Kılıçdaroğlu, rahmetli Ecevit buranın da milletvekiliydi. O diyordu, ne ezen ne eziyet, insanca hakça bir düzen diyordu. İnsanca hakça bir düzeni getireceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın ifadelerine yer verdi.
Köyler boşaldı. Köyler boşaldı. Köylerde kimse kalmıyor. Kalmak da istemiyor. Söz verdim. Gittiğim her yerde söylüyorum. Hiç endişe etmeyin. Bütün köy okullarını yeniden açacağız ve yüz bin öğretmenin atamasını yapacağız. Ne ezen ne ezilen. İnsanca, hakça bir düzen. Rahmetli Ecevit buranın da milletvekiliydim. O diyordu, ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen diyordu. İnsanca hakça bir düzeni getireceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın.
iki bin on beş yılından beri emeklilere ikramiye konusunda ısrarcı olduğunu ifade eden Kılıçdaroğlu, ya emekliye Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye verin, asgari ücret kadar olsun. En azından torunu gelirken, çocukları gelirken ya ceplerine beş on lira harçlık koyar bu insan ve sokağa çıkar kahveye gider. Kahvede arkadaşlarına bir çay ısmarlar diye. Önce parayı nereden bulacaksın dediler. Bir sürü laf ettiler. Emekçiye Ramazan bayramında, Kurban bayramında zaten yılda iki sefer birer ikramiye vermenin hiçbir sakıncası yok. Ödeneğini koyarsınız. Para da ona göre harcanır. Sözüm söz. dört yüz on sekiz milyar doları dışarıya götürenler size sözüm söz. Götürdüğünüz paranın tamamını getireceğim ve bu millete vereceğim dedi.
Emeklilerden söz ettim. Eskiden burası çalışanların, üretenlerin başkentiydi. Kara elmasın başkentiydi. Şimdi emeklilerin başkenti olmaya yolunda hızla ilerliyor. Bu tabloyu inşallah değiştireceğiz. Emekli de geçinemiyor. Ta iki bin on beş yılından bu yana hep ısrar ettim. Ya emekliye Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye verin. Asgari ücret kadar olsun. En azından torunu gelirken, çocukları gelirken ya ceplerine beş on lira harçlık koyar bu insan. Ve sokağa çıkar, kahveye gider. Kahvede arkadaşlarına bir çay ısmarlar diye. Önce parayı nereden bulacaksın dediler. Bir sürü laf ettiler. Arkasından biner lira verdiler. Sonra ısrar ettim. Seçim geliyor ya, biraz daha artırdılar bu rakamı. Sözüm söz, söz, sözüm söz. Asgari ücret kadar Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilere birer ikramiye vereceğiz. Sözüm söz. Kurban Bayramı'nda Bankaya gidecek emekli kardeşim. Bankadaki hesabına bakacak emekli kardeşim. on beş bin liralık ikramiyesini görecek. Görecek, görecek, görecek. Kimin sözü? Bay Kemal'in sözü, Bay Kemal'in. Bay Kemal sözünden dönmez. Parayı nereden bulacaksın diyorlar. Değerli kardeşlerim, devasa bir bütçemiz var. Bütçede paranın nereye harcanması gerektiğine siyasi iktidar karar verir. Siyasi iktidar derse ki emekli az verin, e bütçeden para az ayrılır. Beşli çetelere çok verin, e oraya daha fazla para gider. Herkese para var, emekliye gelince nereden bulacaksın? yirmi yedi buçuk yılımı devlete harcadım. yirmi yedi buçuk yılımı. Bütçe nasıl yapılır gayet iyi bilirim. Devletin ne olduğunu da gayet iyi bilirim. Paranın nerelere harcanması gerektiğini de gayet iyi bilirim. Savurganlığı önlemenin nasıl olması gerektiğini de gayet iyi bilirim. Emekliye para verilecek derseniz bütçeye ödeneği koyarsınız. Emekliye Ramazan bayramında, Kurban bayramında zaten yılda iki sefer birer ikramiye vermenin hiçbir sakıncası yok. Ödeneğini koyarsınız, para da ona göre harcanır. Sözüm söz. dört yüz on sekiz milyar doları dışarıya götürenler, size de sözüm söz. Götürdüğünüz paranın tamamını getireceğim ve bu millete vereceğim.
Her şeyin adaletini düşündüğünü aktaran Kılıçdaroğlu, pırıl pırıl evlatlarımız işsiz, gencecik çocuklar işsiz ama üç milyon altı yüz bin Suriyelimiz var. Sizlerin oylarıyla Allah nasip eder iki yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi kendi ülkelerine uğurlayacağız. En geç iki yıl içinde bize diyorlar ya Bay Kemal milliyetçi değil. Ya vatanını seven kim? Bay Kemal. Yabancıları göndermek isteyen kim? Bay Kemal. Yabancılardan medet uman kim? Onlar. Her türlü kötülüğü yapanlar onlar ama suçlu Bay Kemal oluyor. Ben bu milletin vicdanına güveniyorum. Bu milletin ahlakına, bu milletin erdemine güveniyorum. yirmi yıldır, yirmi iki yıldır yeter. Milleti ne hale getirdiler dedi.
Bakın, her şeyin adaletini düşünüyorum. Her şeyi adalet üzerine inşa etmeye çalışıyorum. Bundan emin olmanızı isterim. Bir şey daha. Bizim pırıl pırıl evlatlarımız işsiz. Pırıl pırıl gencecik çocuklar işsiz. Ama üç milyon altı yüz bin Suriyelimiz var. Sizlerin oylarıyla Allah nasip ederse en geç iki yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi kendi ülkelerine uğurlayacağız. En geç iki yıl içinde.
Bize diyorlar ya, Bay Kemal milliyetçi değil. Ya vatanını seven kim? Bay Kemal. Yabancıları göndermek isteyen kim? Bay Kemal. Yabancılardan medet uman kim? Onlar. Her türlü kötülüğü yapanlar onlar. Ama suçlu Bay Kemal oluyor. Ben bu milletin vicdanına güveniyorum. Bu milletin ahlakına, bu milletin erdemine güveniyorum. Beraber bu ülkeyi değiştireceğiz. Artık bir değişime ihtiyacımız var. Bir değişim olsun artık ya. Yeter artık ya. yirmi yıldır, yirmi iki yıldır yeter. Memleketi ne hale getirdiler. Ya bu memleket Allah aşkına ya bir kuru soğana muhtaç hale gelir miydi ya? Bir kuru soğana ya. Soğan alamaz hale geldik ya. Yazıktır, günahtır. Mutfaklarda yangın var arkadaşlar. Mutfaklarda yangın var.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına geldiğinde Filyos Limanı'ndaki çalışmaların duracağı yönündeki iddialara da cevap veren Kılıçdaroğlu şunları söyledi. Daha iyisini yapacağız. Karadeniz'de tersaneler var. Tersanelerin büyümesi lazım. Evet, büyümesi lazım. İstihdam oluşturmak lazım. Yapmıyorlar, para nereye gidiyor? Beşli çetelere gidiyor. Ben Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren ve o gelenekten gelen bir anlayışın siyasetçisi olarak kendi ülkemde hiçbir zaman bir yabancı asker postalı istemiyorum. Bahçeli'ye sorduk, bu yabancı askerler kim? Kimi davet edeceksiniz? Amerikalıları mı, Rusları mı, Yunanları mı, Almanları mı? Kimleri davet edeceksiniz? Erdoğan'a sordum. Hangi yabancı askerleri davet edeceksiniz? Terörle mücadelede bizim güvenlik güçlerimiz tarih yazmışlardır ifadelerini kullandı.
Efendim Filyos Limanı'nı C H P gelirse, Kılıçdaroğlu gelirse yapmayacakmış. Ya niye yapmayalım? Ay niye yapmayalım? Sizin babanızın malı mı? Orası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait. Ve yapacağız. Daha güzelini yapacağız. Daha iyisini yapacağız. Karadeniz'de tersaneler var. Efendim tersaneler büyümesi lazım. Evet büyümesi lazım. İstihdam yaratması lazım. Yapmıyorlar. Para nereye gidiyor? Beşli çetelere gidiyor. Beşli çeteler ne yapıyor? Ya şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayağını nasıl kaydırabiliriz? Nasıl bunu Cumhurbaşkanı yapmaktan vazgeçirebiliriz? Sen saraylara güvenirsin, ben halka güvenirim. Sen beşli çeteler için çalışırsın, ben halk için çalışırım. Sizin, sizin için çalışırım. Bize, bize milliyetçilik dersi veriyorlar. Bir iki cümle daha ona da ifade edeyim. Bize milliyetçilik dersi verenlerin gerçek anlamda milliyetçi olması lazım. Kuzey Irak'ta askerin kafasına çuval geçirilirken bunlar ne yaptılar Allah aşkına? Ne yaptılar bunlar? Seslerini bile çıkarmadılar, seslerini bile. Seslerini bile çıkaramadılar. Bir Suriye tezkeresi var. Diyorlar ki Kılıçdaroğlu Suriye tezkeresine niye hayır dedi?
Suriye tezkeresinde ne vardı? Terör örgütleriyle mücadele için yabancı askerleri Türkiye'ye davet etme hakkı vardı. Ben Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren ve o gelenekten gelen bir anlayışın siyasetçisi olarak kendi ülkemde hiçbir zaman bir yabancı asker postalı istemiyorum. Bahçeli'ye sordum. Bu yabancı askerler kimi, kimi davet edeceksiniz? Amerikalıları mı, Rusları mı, Yunanları mı, Almanları mı? Kimleri davet edeceksiniz? Erdoğan'a sordum. Hangi yabancı askerleri davet edeceksiniz? Terörle mücadelede bizim güvenlik güçlerimiz tarih yazmışlardır. Ve terörle mücadelede büyük başarılar elde etmişlerdir. Ya onların hepsinin eli öpülür. Sen kalkıyorsun terörle mücadelede yabancı askerleri davet edeceğim diyorsun. Bay Kemal buna evet desin. Bay Kemal evet der mi ya? Bay Kemal Milli Kurtuluş Savaşı'nın ne olduğunu bilir. Her şeyi bilir. Son söz. Ekrem Başkan'ın güzel bir şeyi vardı. Ne diyordu? Her şey, her şey, her şey, her şey, her şey.
Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu konuşmalarının ardından madencilere plaket takdim etti.
on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Ekrem İmamoğlu kahraman madencilerimize ve Genel Maden İşçileri Sendikası'na milletimiz adına teşekkürlerini iletmek üzere plaket takdim edeceklerdir. Cumhurbaşkanı
Ardından Millet İttifakı'nda yer alan il başkanları ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları, milletvekilleri davet edildi.
Millet İttifakı Zonguldak İl Başkanlarımızı buraya davet etmek istiyorum. Murat Pulat, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız, Samet Albayrak, Deva Partisi İl Başkanımız, İyi Parti İl Başkanımız Erdal Güley, Saadet Partisi İl Başkanımız Burak Erol, Gelecek Partisi İl Başkanımız Mustafa Kutayer, Demokrat Parti İl Başkanımız Menderes Uzun'u buraya davet ediyorum. Sevgili Zonguldaklılar, yirmi yedinci dönemde siz onu seçerek Ankara'da parlamentoya gönderdiniz. O milletvekilliğinin dışında deprem bölgesinde bir arama kurtarma ekibi gibi çalıştı. Milletvekili adayımız aynı zamanda Deniz Yavuz Yılmaz. İkinci sıra milletvekilimiz Eylem Ertuğ Ertuğrul.
Doğa Şanlıoğlu. Kadın kollarımızdan bir milletvekilimiz Merve Kır. Cemalettin Sağtekin. Eski milletvekilimiz Harun Akın da aramızda. Hoş geldiniz diyorum kendisine. Teşekkürler sevgili Zonguldaklılar. Teşekkürler sevgili Zonguldaklılar.